Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanın en lezzetli hali musakka tarifi ile geldim. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Sizlerden ricam videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizi eksik etmemeniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle patlıcanlarımı tuzlu suda bekleteceğim. Yıkayıp alacalı bir şekilde soyup küp küp doğradım. Yarım saat kadar acı sularını salması için beklettim. Patlıcanlarımı süzüp bol kızgın yağda güzelce kızarttım. Kıymalı harcımız için tavanın içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağını aldım. Üzerine 1 adet büyük boy küp küp doğranmış kuru soğan, 3-4 tane sivri yeşil biberi ekleyip soğanları ve biberleri güzelce kavurdum. 1 yemek kaşığı domates, 1 tatlı kaşığı biber salçasını ekleyip kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ettim. 500 gram kıyma ekledim arkadaşlar. Şöyle bir karıştırdım. Tavanın kapağını kapatıp bir 10 dakika kadar kıymanın suyunu salıp çekmesini bekledim. Baharat olarak birer tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber ekledim arkadaşlar. Damak zevkinize göre dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. 2 diş de sarımsak ekledim arkadaşlar. 4 tane küp küp doğranmış, kabukları soyulmuş domatesimi de ekleyip şöyle bir karıştırdım. Birkaç dakika pişirdikten sonra üzerine 1 su bardağı sıcak su ekleyip kapağını kapatıp 5 dakika kadar bu şekilde pişirdim.
Patlıcanları borcama aldım. Üzerine kıymalı domatesli harçtan her yerine gelecek şekilde güzelce döküp her tarafına yaydım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Tavamın altına bir çay bardağı sıcak su ekleyip karıştırıp yemeğimin üzerine döküp fırınıma pişirmeye gönderdim. 20-25 dakikalık bir sürede yemeğimiz pişti arkadaşlar. Hemen şöyle fırından çıkarttım. Sıcak sıcak şöyle son halini de göstereyim. İnanın çok güzel oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle yanına pirinç pilavı çok yakışıyor. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Ve üzerine maydanoz çok yakışıyor arkadaşlar. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.